Evet, selam millet, hoş geldiniz. Yeni bir uçuş. Evet, Bushehr şehrinden kalkacağız, havalimanından. Dubai'ye gitmeyi planlıyorum. Uzun bir yolculuk olacak ve uçuşumuzun kalkış sonrasında muhtemelen hava kararmış olacak. Geceleyin inmiş olacağız Dubai'ye. Dubai çikolatası yiyeceğiz. Efendime söyleyeyim. Motorlarımızı çalıştıralım. Yakıtımız hazır. Booster. Evet, şunları da açalım. Aviyonikler de gelsin. İnternetimiz mi gitti? Hemen ilgileniyorum. O değil bu. Evde iki tane internet var. Evet, ikisi de birbirinden iğrenç. Daha dibine girseymiş uçağımız. Trimimizi de yapalım. Tamam. Uçağı kullanmayı öğrendik ya. Başladık ya. Evet. Gene internet cortladı. Ebe internet. Evet, şu kısa yoldan hemen giriş ve kalkış yapacağım. Çok gece uçuşlarını sevmiyorum. Yani görsel olarak çok bir şey ifade etmiyor. Ama bugün bu uçuşu yapmak istiyorum. Şimdi ben havaya çıktıktan sonra evde biraz işlerim var. Ve biraz spor yapacağım. Uçak otopilotta Dubai'ye giderken. Dolayısıyla bugün zamanı bu şekilde değerlendireyim istedim. Kalkalım, güzel güzel gidelim.
Burası Tahran hava sahası, İran FIR. Nasıl yapmıştık? Hazerfan'dan kalktık. Zonguldak Çaycuma gittik. Sonra oradan kalktık. Erzincan. Erzincan'dan kalktık Hakkari. Hakkari'den kalktık Esfahani. Esfahan. İran'ın. Şimdi de neresiydi burası ya? Söyledim işte ilk başta. Şimdi unuttum. Bushehr. Buradan da kalkıp Dubai. Dubai'den kalkıp da muhtemelen Hint Yarımadası'na, Hindistan'a doğru geçeceğiz diye düşünüyorum. Ve Uzak Doğu karşımızda uçulacak bir kıta olarak duruyor olacak Hindistan'dan sonra. O şekilde planlıyorum. Acaba rüzgar ne? Hiç bir şeye bakmadım. Sanki rüzgarlı gibi hava. Önemli değil. Risk almayı seviyoruz. Evet, hadi kalk. Kalk, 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 kalk. Bravo. Gördüğünüz gibi sağdan rüzgar var. Yampiri yampiri gidiyoruz. Hop. Şöyle bir devam etsin bir müddet. Güzel gidiyor. Şöyle. Roll. Hop. İnme. Güzel. Heading. Roll. Pitch. Bunu ayarlayacağız. Şu açalım. Alt. Function. Tamam. Zaman da başlattık. Yine sağdan sağdan rüzgar var bayağı. Biz şöyle ki yaklaşık olarak 150 başta falan gitmemiz lazım galiba. Bunun bir hesabını yapacağım. Şöyle güzel güzel tırmanalım.
Aa, otopilota koyamamış mıyız? Niye böyle oldu? Heading, pitch, roll, pitch. Tamam, o düzeliyor. Hop. Çok fazla input veriyorum. Tamam, böyle güzel. Bugün biraz süratli gideceğiz. Evet. O zaman Dubai semalarında görüşmek üzere.
Oh, oh. Above the clouds, where the winds collide, mountains rise, touching the sky wide. The air is crisp, the blue runs deep, world alive. In the storm's heartbeat, oh na na, away, away, sky so blue. In the breeze we sway, oh na na, away, away, feel the winds, take the clouds away. Oh, oh. Above the clouds, where the winds collide, mountains rise, touching the sky wide. The air is crisp, the blue runs deep, world alive. In the storm's heartbeat, oh na na, away, away, sky so blue, in the breeze we sway. Oh na na, away, away, feel the winds, take the clouds away. Take the clouds away. Ah, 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 ah.
Oh, oh, oh. Above the clouds, where the winds collide, mountains rise, touching the sky wide. The air is crisp, the blue runs deep, world alive in the storm's heartbeat. Oh na na, away, away. Sky so blue, in the breeze we sway. Oh na na, away, away. Feel the winds, take the clouds away. Oh na na, away, away. Sky so blue, in the breeze we sway. Oh na na, away, away. Feel the winds, take the clouds away.
False 2.
High above where the cold wind sighs, clouds are dancing in the silver sky. I called your name, but you're out of reach, like echoes lost in the mountain peaks. High above where the cold wind sighs, clouds are dancing in the silver sky. I called your name.
Evet. Hoş gelmişek. Otopilotumuzdan artık çıkalım. Sakin evlat, sakin evlat. Hala otopilota girmeye çalışıyor bu galiba ya. Bir bakalım. Tamam, niye böyle bir şey yapıyoruz? Bir şey takılı mı kaldı? Ne oldu?
Ha. Anca düzeldi, tamam. Böyle değil tabii. Ha. Evet. Gidiyoruz. Ha. Otopilottan çıkınca bir sapıttı. Düzeltmek için hani alçalayayım, yukarıda kalmayayım istedim. Lan böyle bakınca çok yukarıda gözüküyorum ya. Yani hiç inemeyecekmiş gibi. Çok saçma. Evet. Dubai çikolatasına hoş geldiniz. Bir sonraki uçuşta bir şehrin gündüz bir şehrin üzerinden geçeriz. Dolanırız. Şöyle bir ufak bir tur atarız. Sonrasında da uçtuktan sonra şehirde birazcık gezindikten sonra devam ederiz. İstikametimiz artık neresi olursa. Şimdi tabii bir hava raporunu alalım. Rüzgar nereden geliyor? 360'tan 6. İyi. Yani arkamızdan esecek. Yaklaşık olarak sol arkadan esiyor olacak. Çok fazla crosswind yok. Güzel. Sıkıntı değil. Hangi piste? Ben sol pistine inmek istiyorum ama genel havacılık acaba nereye insek? Hadi sağa inelim ya. Sağ piste inelim.
Sağ piste indikten sonra ilk sağdan çıkar. Pisti terk ederiz. Bir tarafa doğru gideriz sonra. Evet. Buraya da sağ salim indik. Şöyle kafama göre gidiyorum. Hop, telefonum çaldı. Tamam, fazla uzatmadan hadi. Şu körüğün olduğu yere doğru gideceğim. Bize körük yakışır.
Hemen motorlarımızı hop, ışıklar, motorlar, dış aydınlatmalar, çat, çat. Evet, 1 saat 1 dakika gece, 49 dakikada gündüz olarak uçmuşum. Continue diyelim. Şunu şöyle yapmayı unuttuk. Evet, bu uçuş da bu şekilde bitti. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki uçuşta görüşmek üzere.